Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler başlıyor.
Âvâzeyi bu aleme Dâvûd gibi sal. Bâkî kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Allah rahmet eylesin. Aralarında kırk beş sene var. bin beş yüz elli beşte vefat etti Fuzuli veya elli altı. bin altı yüzde Baki. Valla Baki'nin beytini izah, <laughs> izaha girmeden önce bugün biraz böyle ayarım bozuldu galiba. Biraz sinirliyim yani. Yahu İngiliz tarihçi Arnold Toynbee Türkiye'ye geldi. Osmanlı kütüphanelerinde elli bir sene ders çalıştı. Hangi elli bir sene merak ederseniz bin dokuz yüz yirmi birden yetmiş ikiye kadar. Yani biz henüz Cumhuriyeti kurmamıştık. Geldi adam bizi inceliyor. Neyi inceliyor? Süleymaniye, Nur Osmaniye, Beyazıt ve Millet kütüphanelerinde elli bir yıl ders çalışan bir İngiliz. Oryantalist. Sordular ona giderken yetmişli yıllarda, biz artık on on bir yaşlarındayız. Sonradan öğrendik. Dediler ki Sir Arnold, sen elli bir yıl kütüphane tozu yuttun. O kadar eğlence imkanı varken mis gibi İstanbul'da. Trafikte yoktu o zamanlar biliyorsunuz. Yani aradığını buldun mu? Değdi mi bunca mesaiye dediler de Şair Baki'nin memleketinde bulundum ya. Havasını teneffüs ettim ya yeter dedi. Üç buçuk asır sonra. Şimdi bize Şair Baki'nin hiç değilse mezar yerini bilmek gerekmez mi? Hiç değilse. Ne yazık ki o konuda da sınıfta kalırız. Şöyle bir anket falan yapsak. Yeri gelmişken söyleyeyim, Edirne Kapı Kabristanı'ndadır. Baki merhum Kanuni döneminin bir ustası. O döneme de bir bak Allah aşkına ya. Sultanı Süleyman, şairi Baki, veziri Sokollu, ne bileyim ya. Kime baksan birinci sınıf yani. On numara beş yıldız. E oradan da ders almalı yani. Topluca oluyor kalkınma, yükselme, topluca oluyor yani. E yolu yaptım ama adamı yetiştirmedim. Olmuyor işte öyle. O yarım iş yani. Bir fıçı teorisi vardır böyle toplam kalite yönetimini anlatırken. kırk tane tahta parçası yan yana geldi, oldu bir fıçı. Fakat tahtalardan birisi şöyle yere yakın delikse senin fıçın o kadar arkadaş. Üstü ne kadar yüksek olursa olsun o deliğe kadardır yani. En kalitesiz neyse oradasın yani aslında. Bunu not etmeli.
Yani Baki merhum o dönemin şairi. Vaka Kanuni merhumdan sonra haylice ömrü oldu. Toplam yetmiş beş yıl yaşadı. bin altı yüze kadar üçüncü Murat dönemini de gördü. Patronu, efendim, sponsoru Kanuni Sultan Süleyman'dır. Henüz on dört on beş yaşında bir çocuk iken onu yetiştirmiştir. Bulup getiriyor saraya. Mimar Sinan'ın yanına çırak diye veriyor. Mimar Sinan bina yapıyor. O da şair olacak. Ne alakası var? Ha işte biz ne alakası var dediğimiz için böyleyiz. İkisi de güzelliği arıyor. İkisi de ya vedud diyor. Anladım işi, sanat Allah'ı aramakmış. Marifet bu, gerisi çelik çomakmış demedi mi şairimiz Necip Fazıl merhum. Sanatta, şiirde bir şey geçtiyse elime sebebi Sinan'dır demişti. Ben onun taşta ne yaptığına bakıp kelimede onu yaptım demişti. O şu bütüncül yaklaşıma, ya bu kelime burada pek yakışmadı ama <laughs> bu, bu bütüncül yaklaşıma hayran olmamak kabil değil tabii. Gelelim beyte. Avazayı bu aleme Davud gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Hazreti Davud peygamberin güzel sesi ve zebur okuması dillere destandır. Onun gibi, Davud aleyhisselam gibi şu cihana sesini sal baki. Yani öyle söyle. Şimdi şair tabii kendini de pek aşağıda tutmuyor gördüğünüz gibi yani. <laughs> Baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Baki'den sonra bir virgül koyarsanız mahlasını koyduğu şeklinde okunabilir. Adı o Baki, sana söylüyorum. Kalan bu kubbede bir hoş sada imiş manası. Ya bu kubbede kalsa kalsa bir ses kalır. Ya da virgülü kaldırırsınız. Baki kalan bu kubbede bir hoş sada imiş. Mana yine değişmez, bozulmaz. yirminci yüzyılda merhum mütefekkir Cemil Meriç'in yıldızları koparmış fırtına, batan bir gemidesin. Senden ne kalacak yarına, kıyılardan imdat isteyen sesin mısraları sanki Baki'yi bir daha yazdı. Sanki bir daha söylüyor başka kelimelerle, başka üslupla. Yani senden geriye bir ses kalır, bir avaze kalır. Sözün sorumluluğu bundan daha çetin nasıl anlatılabilir? Bundan daha yakıcı bir biçimde nasıl anlatılabilir Allah aşkına? Fizik ilminde veya ne bileyim işte kuantum falan çok acayip şeyler söyleniyor bugün. Hiçbir sesin kaybolmadığı e, bilgileri var malum ki mahşerde duyacağız. Yani az kaldı ona da. Bu şuurla, bu idrakle e, ağzından çıkanı kulağın duysun diye en basit tercümesini yapsak öyle olur. Baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Biriktirdiklerin kalır, mirasçılar paylaşır. Bedenin toprağa gider, ruhun ait olduğu yere gider, senden kalan bir ses diyor ve çok güzel bir ses kaldı kendisinden. Baki merhum biraz da efendim şairane bir şa- şairane bir gurur demek istemiyorum ama ona benzer bir şey söyleyeceğim yani. Böyle bir e, izzet sahibiydi. Kanuni Sultan Süleyman merhumun sağlığında minnet hüdaya, <laughs> devleti dünya fena bulur, baki kalır sahifeyi alemde adımız demişti.
Bu gazel sonraları çok yankı bulmuştur. Yahya Kemal tarafından ona bir tahmis yapılmıştır ki ağzınıza layık falan filan. Ancak beytin anlamı şu. Sultanım kusura bakmayın, sizi unuturlar da bizi unutmazlar. <laughs> Sultanlar unutulur, şairler unutulmaz. Sponsoruna diyor bunu. Edilecek laf mı yani? İnsan bir yağcılık yapar. Fakat istigna diyoruz işte biz buna. Yani tenezzül etmiyor, mağrur duruyor yani. Fakat Kanuni de çok iyi bir şair ya, hem de çok iyi bir şair. dört bin civarında gazel sahibi bir ustadan bahsediyorum. Şiirle cezalandırdı onu. Bakibet, azmi bülent, Bursa'ya ret, nefi ebed deyiverdi. Ferman altında imzası var. Sultanın imzası var. Şiir mir ama <laughs> yani neticede ferman. Baki kötü adam, Bursa'ya sürgün ettim, iyice kızdım dikkat, bir daha gözüm görmesin demiş. Bu fermanı tebellü ettiğinde, sevgili gençler, tebliğ aldığında demek yani, <laughs> tebellü ettiğinde ayaküstü söyleyiverdiği dört mısra bir şaheserdir. Nola kim nefyi ebed azmi bülent olsa ey baki. Bilesin ki cihan mülkü değil Süleyman'a baki. Şaha azminde ispatı tehevvür eyledin ama buna çarhı kühen derler, ne sen baki ne ben baki. <laughs> Allah! Mana anlaşılıyor gerçi ama kısaca dokunmama izin verirseniz. Kovuldum diye üzülmem. Bu dünya böyledir. Hazreti Süleyman peygambere kalmadı, ona mı kalacak diyor hala. Hala havasında yani. Sultanım iyi kızmışsın ama diyor. Bu iş burada kalmaz diyor, orada hesaplaşırız diyor. Mahşerde. <laughs> Bu cevap Kanuni merhuma iletildiğinde ferman geri alınmıştır ve Şair Baki İstanbul'da yaşayıp vefat etmiştir. İki karşı tepede yatıyorlar şimdi. Biri Süleymaniye'de, biri Edirne Kapı'da. İstanbul'un yedi tepesi meşhurdur malum. Bu güzelleri, bu muazzam insanları, bu hayatları mektep olan insanları anmaya vesile olduğu için de hakikaten baki kalan bu kubbede bir hoş sada. Avazeyi bu aleme Davud gibi sal, baki kalan bu kubbede bir hoş sadaymış. Vesselam.
Y C D Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hayati Beyitler sona erdi.